Merhaba herkese, haftalar ODAŞ günlük grafik. ODAŞ'ı bir süredir, uzun bir süredir hatta alt bantta takip, yani bu altı yatay bantta takip etmeye devam ediyoruz 1.30 desteğinin üstünde. Şimdi son videoyu galiba 5-6 Ekim gibi bir tarihte yaptım. Orada 50 gün üstüne bir kapanış almıştık. 50 gün üstüne kapanış bizi 1.50'ye kadar ittirdi. 1.50'den ufak tefek tabii piyasanın risk iştahı biraz düşük. Ufak tefek satışlar geldi ve 50 gün desteğinde yoluna devam etmeye çalışıyor. Yani bu hafta 1.43 1.42 civarları önemli. Kırılırsa yani burada 1.40'ı da alabilirsiniz. Tamamen davranışsal nedenlerle piyasanın. Onu da söyleyeyim. Yani aslında bandı da bazen geniş tutmak lazım destek bantlarını. Böyle nokta olarak söylüyoruz ama çoğu zaman. Yani biraz altlarından da çünkü destekler gelebiliyor. Ama 1.40 kırılırsa tekrar tabii o tehlike olabilir. 1.30'a doğru kısa vade bir harekete satışların yoğunlaşması neden olabilir. Yukarıda 1.50 var. 1.50, 1.51 civarları biliyorsunuz. Burada daha önce dirençti. Orası geçilemedi bu hafta. Kaçtan döndük? Yüksekte şeyde kapanışta 1.52'den kapatabilmişiz en yüksek. Açılışımız var. Tabii açılıştan sonra 1.53 hareketimiz var ama orada bir kapanış alamadık. Bu alanı atarsa geri artık 1.60 çok sürpriz olmaz. Yani piyasanın denemesi oraya doğru gidiyor deriz. 1.60 kırılırsa o da işte orada bir bakmak lazım. Neden? Şimdi biliyorsunuz fiyat aynı fiyat. Temmuz'da, Haziran'da hiçbir şey yoktu burada. Hacim yoktu. Fiyat aynı fiyat şimdikiyle. Durdu durdu piyasa. Bakın Ağustos ayından beri yüksek bir hacimle ODAŞ'ı trade etmeye devam ediyor. Şimdi bu <clears throat> hacim artışı her zaman hacim artışı bir kere olumludur. Yani onu söyleyeyim. Yatay bantlarda veya yukarı hareketlerde olumlu olarak kabul ederiz hacim artışını. Bu hacim artışı olumlu. Bir piyasa ilgisinin olduğunu gösteriyor bize ODAŞ'a. Henüz bir kırılım yok. Olmasının da garantisi yok. Tekrar söylüyorum. Burada trade de edilebilir. Yani BİM'de de hacim hiç düşmedi. Yani hacmi hiç düşmeyen 3-5 senetten bir tanesidir BİM. 2020 Mart'ından sonra. Ama gidemiyor yukarı. Yani neticede trade ediyorlar o alanda. Fakat düşemiyor da işte 60 lirada destek buluyor. Burada da hani buna benzer bir şey de olma ihtimali olabilir tabii bu. Yani her hacim artışı bizi 3 liraya götürecek diye bir şey yok. Ama olumlu. Piyasanın ilgisi sürüyor. O yüzden diyorum 1.60'ın üstüne bir hareket görürsek belki piyasa orada biraz daha vitesi arttırabilir. Aha burası da geçiliyor artık kardeşim. Tamam, bir kırılım mı var acaba? Yukarı bir dönüş mü var? Anlamında olumlu bir şeye itebilir. Psikolojiye belki itebilir 1.60'ın geçilmesi. O yüzden <clears throat> desteklerimiz ve dirençlerimiz böyle. ODAŞ'ta da kötü bir tablo yok. İyi bir tablo. Yani en azından toparlanmış şekilde devam etmeye çalışıyor. Yani mesela Cuma günkü de fena değildi yani. Saldırmadı, olmadı. Piyasa kırdırmadı. 50 gün ortalamasını. Bakın burada çok iyi de bir hacim var. 188.8 milyon.
RSI yani kendi ortalamasının altında bir denge bölgesinde. Sorunlu bir bölge değil RSI açısından henüz. Ama tabii 45 altına giren bir RSI 50 gün ortalaması kırıldıktan sonra çok iyi şeylerin habercisi. Yani bir alt destek denemesine doğru götürebilir. MACD'ye bakıyorsunuz, o hala pozitif olmaya devam ediyor. Kısa vadede yani en azından önümüzdeki hafta izlenecek şey budur. 1.52-53 üstünde bir kapanış. Arkasından mutlaka 1.60. Orada bir temas olur mu olmaz mı gelir mi bilmiyorum ama oranın üstünde bir kapanış. Biraz önce anlattığım sebeplerde belki bir heyecan neden olabilir. Ben bu hacim artışı devam ettikçe şu bantta tutulmasının yüksek ihtimal olacağını düşünüyorum. Ha, yanılıyor olabilirim. O hacim düşebilir. Birdenbire başka şeyler olabilir. Başka bir haber akışı girebilir. Ama her ne kadar olsa burada bir iştahtan söz etmek mümkün. Yani şimdi burada şunu da ifade edeyim. Borsanın yani insanların borsaya olan bakış açısı ve risk iştahı şu an çok kötü durumda, iyi durumda değil. Bu bazen dirençlerin, majör dirençlerin kırılmasını zorluyor. Yani senetlere de sirayet ediyor. Sadece yani Borsa İstanbul'u biz niye bakıyoruz yüz endeksine? Piyasanın genel algısını ölçmek için aslında bakıyoruz. Yani genel iştah durumu nedir ona bakıyoruz. Burada bu iştah durumu düşük olunca yani kısa vade hareketler bazen çabuk satış şeylerine dönüyor. Reaksiyonlarına dönüyor. O yüzden hani burada biraz daha böyle yani borsadaki iştah artarsa, bir başka hikaye olursa, olumlu bir hikaye olursa Türkiye açısından yani böyle çok büyük bir şey olsun demiyorum. Yanlış anlamayın. Hani dün büyük bir dönüşümden de bahsetmiyorum ama en azından satışları sonlandıracak bir gelişme olabilirse belki o zaman bu tablo biraz daha rahat bir yukarıya doğru bir hareket edebilir. Orada çünkü diyorum ya, bu hacim, bu ilgi bir yerde bir tetik lazım. Yani o tetiği bulmak lazım abi. O tetik olursa çok olumlu şeylere de dönüşebiliyor daha sonrasında. Herkese iyi haftalar.